KAZĞAN İLETİŞİM kanalıma hoş geldiniz. Vestel Venüs Z yirmi sim kartlı hafıza kartı nasıl takılıyor onu sizlere paylaşacağım. Evet, modeli şurada yazıyor. Vestel Venüs Z yirmi modeli. Cihaz açıksa kapatmanız gerekiyor. Çünkü açık cihaz sim kartı taktığınız zaman sim kartı algılanmaz. Bilginiz olsun. Cihazı kapatıyoruz. Evet, gelelim sim karta. Eğer sim kartınız eski bir sim kartıysa, şöyle bir sim kartıysa, şunların makineler var telefoncularda. Şöyle makineler var. Makineler kesiyorlar. Makineler kesildiği zaman hemen göstereyim ekrana. Şu G P gidiyor. G P gittiği zaman da bir daha okunmuyor. İçinde numaranız varsa onlar bir daha bulamayabiliyorsunuz. Okumayabilir. Bilginiz olsun. Bırak makineyle kesmeyi, kimi makasla kesmeye çalışıyor. Kimi penseyle kesmeye çalışıyor. Bu sefer yani yamuk yamuk kesiliyor. Kesildiği zaman da telefona taktığınızda hani bir şekilde takılıyor ama çıkarırken zarar görüyor. Sim kartı yuvası bozuluyor. Cihazınız garanti garanti dışı oluyor. Yani bir sürü problem oluyor. Ha İzzet Bey, ben böyle yapmasam ne yapmam gerekiyor diyorsanız, diyelim hattınız Vodafone. Vodafone'ken Vodafone mağazalara uğrayarak yedeği ücret karşılığında alabiliyorsunuz. yirmi yirmi beş T L alabiliyorsunuz. Aynı anda aktif oluyor. İçinde dakika, S M S, internetiniz varsa onları alabiliyorsunuz. Ama içinde numara varsa o numaraları kopyalamanız lazım. Yedeklemeniz lazım. Ha dersin ki ben ücret vermesem ne yapabilirim? Taşıma yapabiliyorsunuz. Taşıma nasıl oluyor? Hattınız Vodafone'ken Türk Telekom'a taşıyabilir. Türk Telekom'ken Turkcell'e taşıyabiliyorsunuz. İndirimli bir şekilde dakika, internet, S M S alıyorsunuz ve herhangi bir ücret vermeden dört buçuk G'ye uyumlu sim kartı alıyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi. İzzet Bey, ben o zamana kadar kendi kartımı kullanabilir miyim? Evet, kullanabiliyorsunuz. iki üç gün içerisinde size bir mesaj geliyor. Mesajı okuyorsunuz. İşte Sayın Mehmet e, Sarıkaya şebekemize yapmış olduğunuz numara taşıma işlemi başarıyla tamamlamıştır. Günün saatinde takın. Size bir S M S gelir. O S M S'i takip ederek kartınızı takıyorsunuz. Dediğim gibi. Ama eğer şöyle bir hatınız varsa yeni bir sim kartı şöyle yeni nesil oluyor. dört buçuk G'ye uyumlu. Şöyle üç boyutlu yeni nesil. Şöyle göbeği çıkarıyoruz. Bir daha bastırıyoruz. Gördüğünüz gibi göbeği çıkarıyoruz. Bu nano oluyor. Şu mikro oluyor. Bu da bütün sim kartı. Evet, şimdi takıyoruz. Gelelim sim kartla hafıza kartı nasıl takılıyor? Sim kartla hafıza kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için sim kızağa zarar vermiyor. Evet, şöyle gördüğünüz gibi yuvaya yerleştiriyorum. Evet, biraz bastırmanız gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi bastırdığınız zaman atıyor zaten yaylı olduğu için. Evet, elimde sim yuvası yok. Sim iğnesi yok. Ne yapmam gerekiyor? Evet, topla iğne gördüğünüz gibi. Ucu çok sivri veya da dikiş iğnesi. Bununla açmaya çalışıyorlar.
Evet, açmak için bastırmanız gerekiyor. Bastırdığınız zaman da ucu sivri ya, içeriye zarar veriyor. Cihazınız garantiliyken garanti dışı olabiliyor. Buna lütfen dikkat edelim. Evet, kendi iğnesiyle açıyorum. Bastırıyorum. Kesik tarafı şuraya takıyoruz. Şekildeki gibi. Hafıza kartı ise bunu da şöyle takıyoruz. Evet, çift tarafları ikisi de arka kapağa bakacak şekilde takmanız gerekir. Şöyle takıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu anda takıldı. Tekrar çıkarayım. Bastırıyorum. Evet, attı zaten. Şöyle gördüğünüz gibi. Eğer sim kartı makinala ya da başka bir şeyle kesmiş olsaydınız, hadi bir şekilde takılıyor ama çıkarırken sim aparatı çıkarırken yuva ile beraber geliyor. Bilginiz olsun. Evet, açıyorum hemen. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.